Kaos yarat, güçleri çatıştır, para birimini çökert ve kontrolü sağla. Elitlerin planı tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Kapaktaki her bir simge 2026'da ne olacağını bize söylüyor. Doların kasıtlı çöküşü, yapay zekanın kontrolü ve bir iç savaşın işaretleri. Bu komplo teorisi sadece bir tahmin değil, bir uyarıdır. Atlamayın çünkü sizin hayatınızla ilgili. Şimdi başlıyoruz. 250 yazılı pasta, ABD'nin kuruluşunun 250. yılına bir göndermedir. Bu yeni dünya düzeninin ABD'yi içeriden çökertme planının kritik zaman çizelgesini gösterir. Kelepçelenmiş yumruk, ABD'deki kutuplaşmanın ve siyasi şiddetin zirveye ulaşacağını gösterir. Yumruk halkın isyanını temsil ederken, kelepçe bu isyanın yeni dünya düzeni tarafından kontrol altına alınacağını ve bastırılacağını simgeler. Amerika, yeni dünya düzeninin küresel otoriteyi kurması için kurban edilecek. Trump, Putin ve Xi figürleri. Bunlar yeni düzenin küresel yapılanmasında kilit rollere sahip olan kuklaları veya vekilleri temsil eder. Onların yüzleri eski dünya düzenini yıkmak için yaratılan yapay çatışmaları yöneten aktörlerdir. Zelenski figürü devam eden ve uzatılan bir savaşı simgeler. Bu savaş Batı'nın dikkatini ve kaynaklarını tüketmek için kasten sürdürülen bir vekalet savaşıdır. Ekonomik kontrol ve kırık dolar işareti. ABD dolarının kasıtlı olarak devalüasyon ve çökertilmesi planını gösterir. Bu yeni düzenin Batı'nın gücünü zayıflatıp tek bir dijital küre bir para birimine geçişi zorunlu kılmak için attığı bir adımdır. Çin yelkenlisi. Çin'in yükselişinin yeni düzen tarafından ABD'nin yerine konulan yeni bir vekil güç olduğunu gösterir. Yelkenli, Çin'in yeni ekonomik düzenin kontrolünde olduğunu simgeler. Robotlar ve yapay zeka çipleri. Bu yeni düzen insan iş gücünü tamamen ortadan kaldırma ve tam otomasyon ile halk üzerinde kontrol kurmayı hedefler. Yapay zeka insanların yeni düzene karşı isyan etmesini engelleyecek bir gözetim aracı olacaktır. Kapak fotoğrafındaki oyun konsolu ve beyin. Gençliği dijital sahanlara yönlendirerek onları gerçek dünya sorunlarından uzaklaştırma ve toplumsal beyin yıkama planını simgeler. Fotoğraftaki füze, tank, radar görselleri. Bunlar büyük sıfırlama sürecini hızlandırmak için kullanacağı bölgesel ve nükleer savaş tehdidini sürekli gündemde tutacağını gösterir. En başta söylediğimiz gibi kaos yarat, güçleri çatıştır, para birimini çökert ve kontrolü sağla. Elitlerin planı tıkır tıkır işlemeye devam ediyor.